Avcı ve atıcı arkadaşlar, D-DOXCARMS Av Tüfekleri olarak yeni bir test ve grup atışındayız. Tüfeğimizin ününü duyan, yerinde görmek isteyen müşterilerimiz buraya kadar geliyorlar. Dükkanımıza kadar geldiler. Tüfeklerini yaptık. Atış alanımızı hazırladık. Şimdi kendi tüfeklerini kendileri test edecekler. Kamerayı verelim. Arkadaşım da bu arada kameraman çıktı. <laughs> Afyon Dinar'dan, değil mi?
Aynen, ben Oğuzhan Uysal.
Oğuzhan Uysal.
Doçkarms'ın namını çok duyduk. Seyran Ağam vasıtasıyla da Veysel abimle tanıştık. Bugün de kendi tüfeğimizi Allah'a şükür aldık.
Şöyle tüfeğimizi de tanıtalım.
Tüfeğimizi de gösterelim.
MX2 modelimiz. 71 santim yüksek banttan yana kullandı tercihini. Beyaz kasa, üzerine de ismini yazdık.
Evet.
Arkadaşımız Bayram Yalvaç'tan. Bu da DCX 7'den yana şansını kullandı, tercihini kullandı.
Evet.
65 santim mobil şok. Bayram'ın da tüfeğimizle alakalı anıları.
Evet. Daha önce de gelip almıştım. Veysel ustamla tanıştım. Allah'a şükür. İkinci kez tekrar tercihimiz Doçkarms'tan yana. Kalitenin adresi burada, uzatmaya gerek yok.
Teşekkür ederiz.
Kesinlikle.
Komutanım sizden alalım şöyle. Seyrani komutanım 2019'dan beri, doğru mu?
Evet.
2019 001 tüfeğimizi kullanıyor.
Evet. İlk seriler bende.
Evet.
Allah'a şükür şimdiye kadar da herhangi bir problem yaşamadık. Hem tüfeklerinden hem arkadaşımızdan hem ilgisinden hem alakasından çok memnunuz.
Allah razı olsun.
Kendisine de gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Kendisi bizim her şeyimizde, silahımız olsun, tüfeğimiz olsun, kendi şahsi karşılamasıyla olsun, efendiyle olsun.
Evet.
Her türlü yani bütün sorularını çözüyoruz.
Teşekkür ederim komutanım.
Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Biz teşekkür ederiz.
Veysel abime ben de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Bugün sabah yola çıktık. Kendisine uğradık. Baştan aşağı bizimle ilgilendi. Hiçbir dediğimizi kırmadı. Gerçekten tüfekleri de muazzam kaliteli. Elinize aldığınızda zaten hissedebiliyorsunuz arkadaşlar.
Ne diyelim, fazla bekletmeyelim. Test atışlarına geçelim.
Geçelim. Geçelim abi.
Şimdi Oğuzhan Bey'in tüfeğinde 71 santim mobil şok, bir numaralı Extended şokumuz var. Her zaman grupmanın denediğimiz Zuber'in 32 gram 6 numara fişeğiyle bir atım atış yapsın. Sağdakini at abi sen.
Şimdi soldakine de yine aynı DCX6 gazlı modelimiz. 30 gram 6 numara Züber. 65 santim Mobi Şok.
2 numara
2 numara eksantrik çokumuz. Buyur kardeşim. Buradan kalemimiz. Atışlarımızı yaptık. Tüfeklerimizi alalım. Hedeflerimize gidelim bakalım. Buradan fotoğraf makinesini alayım ben de.
Evet arkadaşlar, tüfeklerle ilk atışımız.
İlk atışımız
Daha ilk defa atıyoruz, kullanıyoruz. Bilginiz olsun.
Sağı sola çekebilir. Bu model DCX 7 namlu boyu 65, şok 2, mesafe 36.5, fişek 32 gram, 6 numara Zuber. İsabet ve
%100.
%100. Mükemmel.
Mükemmel yani. Söylenecek bir şey yok.
yani böyle bir grupman varsa istersen sadece dışarıdakileri sayabiliriz.
Bir de 6 numara.
Sadece istersen merkezi bir sayayım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80.
Maşallah.
Sadece merkezi 80.
80 tane.
Bunu daha sonra sayar size de veririz kağıdı. Şimdi MX2 modelimize geçelim. Bu da gayet güzel ve homojen bir grupman.
Şimdi ilk atışın da tabii ki etkisi var.
Merkez tabi.
Tüfeğe alışma durumu var bir süre.
Yani
Bu ilk mermimiz, ilk atışımız.
ilk atışımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Şunlar da çiftli de olabilir. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 40, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, Başka göremediğim varsa da şunlar çiftli de olabilir.
Maşallah.
Bak ben bunları hep tek saydım. Çünkü bir saçmanın gireceği yer şöyle belli. Bunda ortalama 70 tane diyorum. Tabi atıcıya göre de biraz şekil değişkenlik gösterebiliyor.
Tabii ki.
Hani ilk atışta
Süper. Söylenecek söz yok.
merkezde
Söylenecek bir şey yok. Çünkü ben bu tüfeği, abi çok pardon lafını bölüyorum, İlk defa kullanıyorum.
özür dilerim.
Ben ilk defa ilk atışımda şu grupmana gerçekten şu anda hayran kaldım yani.
Şunu da yazalım. MX2 71 Şok 1 mesafe 36.5 fişek yine 32 gram 6 numara Zuber. İsabeti zaten sayıp şey yapacağız. Yani bunların üzerinde şu anda %80'in altında değil. İsterseniz kağıda sayalım, ortalama 260 tane saçma var bunlarda.
Belli zaten, görünüşten belli şu anda. Evet abi.
Hatta sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
41, 42. Dediğim gibi şunlar çift olabilir, tek sayıyorum. 43.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43.
1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
34, 35, 36, şu 37. 1, 2,
3, 4, 5. Komutanım cep telefonuyla biri toplayabilir mi sayıları? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 19.
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
152.
Toplamı 152 mi?
Evet. Ortayı saymadım.
Ortayı da sayacağız.
70 tekli.
Artı 70.
222.
222.
İsabet 222, 260 bölü 222 yap bakalım.
260 bölü 222.
Tamam.
1,17. 1,10.
Dur, yanlış yaptık.
Yanlış oldu. Ters olacak.
Ters olacak.
222 bölü
222 bölü 260.
260. Evet.
%85.3.
İlk atışa istinaden.
%85.3. Tüfeğin grupmanı.
Bunu sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
28. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49,
50, 51, 52, 52, 53, 53, 54.
29, 30 yapayım.
Şu tarafa ekleyelim ya onu.
Tamam.
54,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44,
45, 46, 47, 48. Doğru mu? 49, 49, 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45.
46, 47, 48, 49, haydi 50, 50. Şurası 30 diyeceğiz.
261.
Şurası 52. 200
61.
İsabet 261. Demek ki 260 taneden fazla bu fişekte.
Aynen.
260, 280 üzerinden şey yapalım. Yüzdesini hesaplayalım.
Hı.
261. 261 bölü 280. 93.
93,2.
280 tane saçma olduğunu düşünürsek 30 gram 6 numarada normalde 260 tane falan çıkıyor. 261 tane yüzde kaç?
93.
93.2.
93.2. Hani bu fişeği biz tam olarak içerisinde kaç tane olduğunu bilmiyoruz ama normalde bunun şeyi bu grupmanda Şükrü Kaya'nın dediği gibi çok fazla. Yani aşırı fazla. Geçer grupman %60, %70.
Çok başarılı abi gerçekten.
Evet.
Elinize emeğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Eline sağlık Veysel.
Hani ilk atışınız, duygularınız, düşünceleriniz
Şimdi öncelikle bana bu işi sevdiren Seyrani abime buradan teşekkür ediyorum. O da burada şu anda bizi izliyor. İlk tüfeğim, ilk atışım, şahsıma ait ilk tüfeğim. Gerçekten çok mutluyum, çok heyecanlıyız. Bu tüfeği avda kullanmak için de sabırsızlıkla bekliyoruz yani inşallah. Tebrikler, teşekkürler abi size.
ne diyoruz? Doçkarms.
Doçkarms bir Türk komandosu.
Doçkarms.
Bildiğiniz bir Türk komandosu diyor. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler abi.
Kazasız belasız tekrar kullanın inşallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkürler Veysel.
Amin.
Biz teşekkür ederiz abi. Hani buradan gözüyle görmeyen yok kendisine. Çünkü sosyal medyada biliyorsunuz çok rakip firmalardan olsun ya da böyle değişik markaların şeylerini yapan arkadaşlar olsun.
Şimdi
Abuk subuk yorum yapanlar oluyor.
arkadaşlar internetteki yorumlara fazla aldanmayın. Hatta hiç aldanmayın. Gelin, güvenin.
İtibar etmeyin.
Burada bu işin piri, uzmanı.
Piri. Evet.
Yani
Kesinlikle gelebileceğiniz, uğrayabileceğiniz, içinizin rahat edebileceği bir abimiz var, Veysel abimiz. Biz tekrar teşekkür ediyoruz.
biz teşekkür ederiz.
Tekrar.
Görünen köy kılavuz
Kılavuz istemez.
Evet.
istemez. Şöyle grupmanda görürsek
Gerçekten çok başarılı.
çok başarılı. Bir de hani tüfeklerle alakalı tüfeğin sevdiği fişeği, işte sizin şey yaptığınız fişek.
Tabii ki. Şimdi bir de o kısım var.
Bu iki gazıyla kinetiksin arasında şimdi müşteri diyecek ki kinetik daha az grupman yapmış. Gazlı daha iyi grupman yapmış. Namlu farkından bunlardan yayınlayınca çok şey gelecek.
Tabii ki şimdi namlular farklı, atışlar ilk.
Şimdi bu
Yani illaki fark edecek bunlar.
Evet.
şimdi örnek veriyoruz. Bu tüfek, yani örnek vererek söylüyoruz. Düşük gramajı sevecek. Düşük gramajlarda A markayla çok iyi iş yapacak. Bu tüfek B markayla çok iyi iş yapacak. Yani burada tüfek fişek uyumu, atıcı uyumu çok önemli.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.